Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonumuzun Karadeniz'e kucak açan doğal koylarından biri olan Çatalzeytin ilçe sınırlarındaki Ginolu Koyu'nu gezeceğiz. Yolculuğuma Kastamonu'dan başlıyorum. Devrekani ilçesini teğet geçip Çatalzeytin ilçesine yirmi dört kilometre kaldığında karşıma çıkan Bozkurt Çatalzeytin yol ayrımında sağdan devam ediyorum. Sahile indiğimde yol kavşağında sağa değil sola dönüp Abana yönünde hareket etmek suretiyle önce Ginolu Limanı'nı geçiyorum. Ginolu Kalesi'ni gösterir tabeladan sağa dönmek suretiyle beni kaleye ve kalenin eteklerindeki Ginolu Koyu'na ulaştıracak yola girip aracımı kalenin yakınında uygun bir yere park ediyorum. Yukarıdaki linkten Ginolu Kalesi'nin videosuna ulaşabileceğiniz gibi ilerleyen günlerde restore edilen kalenin yeni videosunu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Ginolu, mazisinde derin bir tarihi barındırmakla birlikte günümüzde Çatalzeytin ilçesine beş kilometre mesafede liman, kale ve koyu içine alan bir mahalle konumundadır. Ginolu Koyu'na patika yoldan inilebildiği gibi kalenin restorasyonu sırasında yapılmış taş merdivenden de inilmektedir. Ben taş merdivenleri tercih ederek Ginolu Koyu'na iniyorum. Ginolu, tahrir kayıtlarındaki verilere göre on beşinci yüzyılda Kastamonu sancağına bağlı Devrekani kazasının bir divanı iken on altıncı yüzyılda ayrı bir kaza statüsü üstlenmiş ve bin sekiz yüz elli bir yılına kadar Kastamonu'ya bağlı olarak var olmuştur. bin sekiz yüz elli bir yılından sonra kısa bir süre Sinop'a dahil olmuşsa da günümüzde Kastamonu'ya bağlı olarak Çatalzeytin ilçesinin Konaklı köyünün bir mahallesi olarak ismini yaşatmaktadır. Karadeniz'in ender doğal koylarından biri olan Ginolu Koyu'nun doğu yakasında Ginolu Kalesi yükselmektedir. Batı yakasından da üzerinde evlerin ve bahçelerin bulunduğu bir kayalık ile çevrili olan koy, yaklaşık iki yüz elli metre uzunluğunda bir plaja sahiptir.
Sahilinde ince deniz kumu tarzında kum bulunmasa da doğusundaki kale ve batısındaki kayalıklardan dolayı Karadeniz'in hırçın dalgalarından korunaklı bir koydur. Sahilin güneyinde kalan ağaçlar buraya gelen aileler için doğal gölgelik görevi yapmaktadır. Doğu ve batısında kayalık alana yakın kısımlar biraz yosunlu olmakla birlikte ortada kalan büyük bir kısmı turkuaz rengi berrak bir görünüme sahiptir. Ginolu Koyu gerek ağaçların altında piknik yapmak, gerekse denize girmek isteyenlerin tercih ettiği bir yerdir. Deniz havasıyla orman havası harman olmuş. Nikah kıymış yeşille mavi, Çatalzeytin doğmuş diyen Çatalzeytinli şair Tahsin Şentürk, Bana biraz Çatalzeytin getirin şiirinde de bana biraz Çatalzeytin getirin hadi. Ginolu ufkunda güneş altın mührüyle akşamı onaylarken, dolunurken son martı, denizin nabzı dalgalar bir melodiyi fısıldarken, biraz Çatalzeytin, yanında rüzgarın soluğu duyulsun diye sesleniyor. Ginolu koyunda gün batımına kalamasam da ben bugün esinledim bu havayı. Kısa süreliğine de olsa Ginolu koyunda dalgaların fısıldadığı melodiyi dinledim. Doğusundaki kaleden ve batısındaki kayalıkların üstünden kısa süreliğine de olsa Karadeniz'i ve Ginolu koyunu seyretme şansına sahip oldum.
Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.